İkizler eğitim hayatlarında nasıldırlar? Değişken enerjisi dolayısıyla bu eğitim hayatlarına da yansıyacaktır. Zaman zaman çok çalışkan, zaman zaman da zorlanacaklardır. Fakat genel olarak ilkokul, ortaokul ve liseye kadar olan süreçte daha hırslı veya daha çalışkan olabilirler ama üniversite dönemlerinde biraz daha dağılabilir sevgili ikizler eğitim hayatlarında. Dolayısıyla daha özgürlükçü bir yapı sergileyebilirler. Dolayısıyla üniversite hayatı biraz baskı kurucu gelebilir onlara ve zorlayıcı olabilir. Dolayısıyla üniversitede, lisede ya da ortaokulda edindikleri popülariteyi çok yakalamayabilirler. Daha enerjileri değişir. Hani çok daha ön planda olan bir pozisyondan üniversite dönemlerinde daha sakin bir mizaca geçiş yapabilirler. Hızlı konuşup hızlı öğrenmek isteyen bu burç insanı özellikle çok tekrar yapmak durumunda kalabilir. Çünkü sabit enerjiler, evet, bilgiyi sabitlemek için tekrar ve öğrenme sürecinde de biraz konsantrasyon istiyor olacak sevgili ikizler için.